Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra bir günlük vlog çekiyorum arkadaşlar. Şimdi saat 10'da kalktım. Derslerime girdim. Şu an tam 11'e 54 geçiyor. 11'e 54 geçiyor ama yani bir saat, 1,5 saat ders çalıştım. Şimdi arkadaşlar ben acıktım. Oruç tutmuyorum çünkü gece kalkamıyorum. Şimdi kahvaltı hazırlamaya geçelim. Evet, şöyle geniş bir tabak aldım. Zaten çok yemeyeceğim çünkü hani sonuçta yani öğlen var, akşam falan var ya, az arası. Evet arkadaşlar, şimdi buraları da çekmek istedim. Dolabı açmayan başka bir şey yok. Şimdi peynir. Az bir şey çıkartacağım peynir. Ama zeytin almayacağım. Üçgen peynir var. Üçgen peynir. Salatalık. Bu arada yani fakirliğimizden demiyorum yani. <laughs> Evde yiyecek bir şey kalmamış. Yumurta kırayım mı? Ama yıkaması çok zor ya. Bir tane yeter. Yani bura böyle dolu. Çok kaşıntı yapar. Şimdi ilk önce şunu şöyle alayım. Peynirimi şöyle açmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada yemek yerken belki derse girebilirim. İnşallah girmem. Bunu açayım mı? Yerim ya. Yok yemem. Çok olmasın. Ama dur. Şey alabilirim. Kola. Soyacakla daha kolay soyuluyor da şimdi şuraya gidip soyacağı almaya üşendim. Arkadaşlar ben kanal açacaktım neden olmasın diye. Öyle bir tane kanal varmış zaten. 87 video 1.4 milyon takipçisi varmış. Öyle evde gece yatarken böyle aklıma geldi neden olmasın diye bir kanal açayım diye.
Sonra vazgeçtim çünkü öyle bir kanal varmış. Hoşuma gitti böyle. Yani mesela örnek veriyorum, küvet yapamıyoruz. Yani küvetimiz yoksa evde kendimiz nasıl küvet yapılır onu falan gösterecektim. Yani o tür şeyler. Ya da telefon kılıfı falan. Silikondan. Onları gösterecektim ama maalesef öyle bir kanal varmış. Şansımıza. Şimdi salatalıklarını da doğradım. Şöyle. Şu çöpleri atacağım. Ondan sonra yumurtayı kırayım. Arkadaşlar şimdi yumurtayı kıracağım. Şimdi bu yumurtamızı ocağa katalım. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa kattım ve bekleme sırası. Evet arkadaşlar, şimdi o zamana kadar ben de kendime bir kola katacağım. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız. Ben bu şişeyi 1 TL'ye aldım. 99 kuruş. Yumurtamız da yanmadı. Hadi yumurta yanacak hadi. Yumurta yandı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ben 2, 4, 6, 8 tane zeytin katmış. 6 tane yeter ya. Şimdi arkadaşlar kahvaltım hazır. Bir dilim ekmek alıp kahvaltıma başlayacağım artık. Evet arkadaşlar, şimdi balkona geldim. Ve şöyle yemeğimi göstermek istiyorum.
Ay şunu göremiyorum size. Şimdi arkadaşlar balkonda yiyeceğim çünkü evde herkes hala yatıyor. Şimdi belki derse girme ihtimalim var. O zaman kahvaltımı yiyeyim geleyim. Arkadaşlar orada rahat edemedim. Mutfağa geldim. Şimdi bir tane sandalyeye oturdum. Tezgahın orada yemek yiyorum. Şimdi şöyle hemen küçük göstereyim. Şöyle. Kolam. Ve bir de dilim ekmeğim. O zaman yiyeyim. Ondan sonra birazcık etkinlik yapmaya geçebilirim. Arkadaşlar yedim bitirdim. Şiştim gerçekten. Baya baya şiştim. Evet arkadaşlar şimdi <clears throat> etkinlik yerine küçük bir makyaj yapacağım. Yine burada farım var. Mücevher kutumdan bir ayla şeyin üzerine neydi? Fondötenin üzerine. Fondöten ve üzerine parlatıcı kendim yaptım. Maskaram, fırçalarım ve lip gloss'um arkadaşlar. Şimdi bunları yapacağım. Şimdi şöyle fırçaları çıkartayım ilk önce. Birazcık şöyle buraya. Bu arada arkadaşlar sokağa çıkma yasaklarında neler yapıyorsunuz? Şimdi bunu sürdüm. Parlatıcımı. Bu arada kahve kokuyor. Kahveyle yapmışım galiba. Fazla abartılı yapmıyorum çünkü kullanacağım. Şimdi böyle. <clears throat> Şimdi silim far süreyim. Açık renk yine. Arkadaşlar ben her zaman şu tonu sürüyorum ikinciyi. Kipriğime geldi.
Bu arada arkadaşlar ağzınızı kıpırdatmadan şarkı söyleyebiliyor musunuz? Ben konuşabiliyorum, şarkı söyleyebiliyorum. Şarkı tam böyle şarkı gibi çıkmıyor ama. Böyle konuşuyormuş gibi çıkıyor. Şimdi şöyle göz kapaklarımı sürdüm. Biraz da şundan süreceğim. Bence güzel oldu. Kamerada pek belli etmesi de. Güzel oldu. Şimdi ne yapayım? Şimdi maskara. Sürdüm. Şimdi makyajım tamam. Ay arkadaşlar lip gloss sürmeyi unutmuşum. Güzel oldu. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir zaman geçti. Bir şey yaptım. Böyle bir resim yaptım. Emoji dünyası diye. Oha. Böyle ağlıyor falan. Bunu yaptım arkadaşlar. Orada çekemedim. Şu masanın üstü dolmuştu. Bayağı zaman geçti. Orada bayağı dağınık şimdi. Biraz gardırobumu dizeyim. Ondan sonra devam. Arkadaşlar topladım. Çok yoruldum. Bakın gördüğünüz gibi ezan okunuyor saat 12:43. Evet arkadaşlar şu an evde herkes oruçlu olduğu için saat 12 mi 12 1'e geliyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz uzanacağım, uyuyacağım, kalkacağım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle yapayım. Uyuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ay bayağı uyumuşum ya. Saat kaç olmuş? Ben arkadaşlar 1'de uyumuştum. Saat 3 olmuş. Abo 2 saat uyumuş. <laughs> Ama uyumak istiyorum hala. Şimdi biraz spor yapalım artık. Evet arkadaşlar, şimdi sporumuza başlayacağız. Sporumuza başlarken ilk ısınma hareketleri yapacağım. Bu arada bekliyorum, siz de benimle yapabilirsiniz. Müzik açsak iyi olur aslında. Ben müzik açıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadan da müzik açtım. Şimdi ilk önce ısınmayla başlıyorum. Anne sen de yapabilirsin. İlk şöyle yap. Ay benim çıtır çıtır gidiyor. Ay yoruldum. <laughs> Ama çok değişik. Başka ne yapabilirim? Şöyle bir.